Bakmak için anneme hediye. Bir gün bakmadım kekem geriye. Sen de eğer bakmak istersen bakabilirsin Spotify Top elliye. İstemez ün şöhret ne diye, göt ister ifade vermek aleyhime. İster ölüm ister huzur, istemez geri
Ez bu arada.
Anladık, en canavar sensin.
dönmek valiliğe. Açıyor artık zengin ipnelere değil kardeşlerine.
Uzak istersen.
Kapı kırdık da bağı attık ayağı attığımızdan beri bir numarasında Spotify'ı.
Sen uzattın kanka.
Ayıya demedim bir gün dayı, köprünün amına koyayım.
Ne kanka, ne ya? Hep
Köprünün üstünde yakıyorum sigarayı.
Yok kanka, sen biri
Shit, marka kalite, mentalite, git üstüne git.
Abi çok ayıp
Vakit nakit nakit piramite. Bon appetit vermedim fit. Verdim it üstüne yeni hit. Era yedi kapon döndü bankamatiğe. Değilsin hasmım. İllegalite adamı böyle sikerler şaşma. Era yedi C J drive by sürtüye bye bye tabakta kay kay wow. Sürttükler how ateş eder kardeş kırbav. Wow wow okey okey kes gaz. Ciao bela ciao ciao ciao. Era yedi kapon orijinal gangsta. Derler ki etmiş bu şakaya Cem Yılmaz iki kat bilet kesmiş. Kariyerinin bu noktasında benden başka söyle kim ateş etmiş. Kırk Lacoste takımla poz verirken yaktı paparoz boz. Şarap Leona bulaş roz. Bir tabak toz bir tabak das pişmişiz taco.
Kestik.
Era yedi C J drive by sürtüye bye bye tabakta kay kay wow. Sürttükler how ateş eder kardeş kırbav. Wow wow okey okey kes gaz. Ciao bela ciao ciao ciao. Era yedi kapon orijinal gangstas.
Dracarys, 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 Dracarys.